Bugün sizlerle Brawl Stars'ta bir tane duyuru yapacağım. Arkadaşlar duyur biliyorsunuz Brawl Stars'ta güncelleme geldi. Brawl Stars Paslar geldi ve ben 5 level atlattım. Geçtim. Hem de görevler geldi. Görevler de burada arkadaşlar. Ben sadece bu video kısa olacak çünkü sadece duyuru yapmaya geldim ben buraya. Görevler burada. Çünkü burada mesela bir yükselt plan var. Ben aslında Bull vardı ben. Hem de Bull'a bir tane bedava kostüm verdi herkese. Tabii Bull varsa siz de alırsınız. Da ben bunu kullanıyorum. Güzel arkadaşlar, evet. Evet biliyorum da arkadaşlar bu arada emojiler geldi. Hem de emojiler geldi ama arkadaş çağırmamız gerekir. Arkadaşlardan birisini çağırayım direkt. Gelsin. Şöyle bir çağıralım. Ya da Sadat abimizi çağırmayalım. Yok. Çağrılmıyor şu an arkadaşlar. Niye çağrılmıyor bilmiyorum ama size güncelleme göstereyim ben. Burada arkadaşlar bir yeni karakterimiz var. Koramantik. Koramantik arkadaşlar ne demek biliyor musunuz? Yani bunun şeyi yeni bir savaşçı geldi aramıza. Ve arkadaşlar bu arada bunun görevini yaptım. Burada 6 kere zafere kazandım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size güncellemeleri söyleyeyim. Mesela burada arkadaşlar görevler var. Bu görevleri yapa yapa birazcık şeyler geliyor. Şu jeton kaplayıcılar. Jeton kaplayıcıya kadar şuraya ilerliyorsunuz. Yani karakterin kostümü var bu arada arkadaşlar. Bu Brian Buzz eşittir basarak şuradan Raypas'ı üst Raypas'ı alabiliriz diye biliyorum ben. Ben burada da yani bu 60'a geldiğiniz zaman burada her zaman bir jeton kasarak bu taraftan her zaman bir bedava geliyor. Jeton kasıyorsunuz sonra geliyor. Jeton kasıyorsunuz geliyor. Jeton, jeton, jeton. Sonra arkadaşlar <clears throat> yani bu diğer güncellemeye kadar, yani bu diğer güncellemeye kadar bu Raypas duracak gene de yani galiba bilmiyorum ama güncel siz YouTuber'ların şeyinde görmüşsünüzdür ya, canlı yayınlarında görmüşsünüzdür arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada bir tane daha yeni karakter gelecek diye biliyordum ama gelmedi. Sadece yeni karakter olarak şey geldi. Bu geldi. Gale geldi de Gela geldi. Gale mi nedir? O geldi. Hem de bunun yeni kostümü geldi. Hem de arkadaşlar emojiler geldi ama şu an şimdi yapabiliyorum. Arkadaşlar şuradan şuraya tıklıyorsunuz. Sonra burada gördüğünüz gibi bir sürü emoji şeyleri var. Galiba karakterleriniz gelince böyle emojiler geliyor arkadaşlar. Karakteriniz geldikçe buralarda emojiler olacak galiba. Bilmiyorum çünkü ben de şu anlık ne Leon bilen yok arkadaşlar. Burada sadece bu kadar var. Sizde Leon bilen varsa ve burada gözüküyorsa ben lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Sonra arkadaşlar burada artık Raypas oldu ya. Mesela biz maça girdiğimizde maça giriyoruz mesela. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın bu 10. yılı galiba, bilmiyorum ama yeniden 10. yılı diyorum. Brawl Stars'ı kutluyoruz. Güzel bir güncellemeler getirdi bize. Arkadaşlar her bir kaybettiğimizde şey gelecek. Şimdi size göstereceğim, bir şey olacak. Bir tane taraf değişti. Size de onu göstereceğim. İlk önce bir el atalım diyoruz. Şöyle bir alalım şunu da. Şimdi şunu da. Bu var. Bu niye kostümünü giymemiş? Kostüm bedava bu arada arkadaşlar. Markette bedava olarak görüyorsunuz. Görebilirsiniz. Aa, bir tane şöyle. Şunu da vursak. Gel. Gel. Şunu da bir öldürebilsem çok iyi olacak. Şöyle bir tane daha su. Uy, öldürecek beni. Şöyle bir yapsak. Uuu, ne yaptım be? Yanlış bir şey yaptım. Ultiyi kullanamadım be düzgün. Neyse. Bu el ikinci olacağız. Sonra değişik bir şey göreceksiniz arkadaşlar. Hadi durun bir bitsin. Şöyle bir bitsin. Şu buldu ölsün. Ay, El Primo. Ölsün, çok güzel olacak. Gel lan buraya sen. Öldü, tamam. Öldü. Bir tane sıksa öldü. Kim kazandı? Şey kazandı. Biz ikinci olduk. Evet. Evet arkadaşlar, hem de artık böyle size bunu gösterecektim. Artık öyle böyle oluyor. Evet arkadaşlar, hem de böyle şey var. Açılış şey de böyle. Arkadaşlar böyle bir güncelleme var. Hem de arkadaşlar başka bir güncelleme var. Geldi mi diye bilmiyorum ama savaş. Bakın hem de o taraf değişmiş arkadaşlar. Savaş savaş günlüğü. Savaş günlüğüne giriyorsunuz. Savaş günlüğü değişmiş. Sonra başka yer değişmemiş. Savaşların günlüğünün profili değişmiş arkadaşlar. Hem de mesela şey vardı. Buradan mı geliyor arkadaşlar? Bu arada kutular buradan da geliyor. Arkadaşlar bu arada ben siz de oynayabilirim yarın. Yarın da video gelmeyebilir. Kaç günden beri video gelmiyor biliyorum ama yarın gelebilir arkadaşlar bu ara. Ama şu anlık ben video çekmiyorum. Duyurulurumu yapıyorum. Ben Dynamite'da da 6 kere ben şey yapıyordum. Kazanmayı deniyordum. Sizinle bir yer atmayacağım. Çünkü şu anlık bela atlamam gerekir. Çünkü şu an saat hem 7'ye geliyor. Ramazan vakti yaklaşıyor arkadaşlar. O yüzden hem birazcık size göstereyim dedim bu duyurularımı. Hem de arkadaşlar biletler gitti.
Bu savaşını nasıl oynayacağımızı bilmiyorum ama biletler gitti. Nasıl oynayacağız arkadaşlar bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben kulübü değiştirdim ve gördüğünüz gibi bu kulübe geldim. Siz de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu ara hem de biz şuraya 30 elmas vererek arkadaşlar şu geçebilirsiniz böyle buraya kadar ama bu tarafa geçemezsiniz. Oraya gelmeniz için bayağı bir elmas almanız gerekir arkadaşlar. Bayağı bir elmas almanız gerekir. Bunu almak için hem 160 170 dükkana git diyorsunuz ama yine de alamam ben. Siz alabilirsiniz arkadaşlar. Tam da burada oluyor. Bunun kostümü ve birkaç ay sonra, yani birkaç gün sonra Mortis'in kostümü de geliyor arkadaşlar. Siz de videolarda görmüş olmanız gerekir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben 60 elması şunu alabilirdim ama şu anlık 60 elmasım yok. Biliyorsunuz arkadaşlar şu anlık 60 elması bazıları nerede olmaz. Ben başka başka şeyler söyleyebiliyorum bazenleri de. Arkadaşlar ben şunlardan da almak isterdim ama alamam çünkü benim gerçek para yatırmam ben. Hem de arkadaşlar bu ara böylece bu tarafta hem de Garli'nin böyle kostümü de var arkadaşlar. Bu arada da onu da söyleyeyim size. Hem de ben birkaçını yaptım diye şu an pişmanım. Sizle yapmak istiyordum arkadaşlar ama ben dayanamadım ve sizle yapamadım arkadaşlar. Ben de dayanamadım yani arkadaşlar. Özür dilerim siz yapmadığım için. Şimdi arkadaşlar siz yapmadım ya. Arkadaşlar bu arada Ralpas'ın yeri böylemiş. Tara'nın çarşısıymış arkadaşlar. Bu tarafın adı bu arada evet. Hem de arkadaşlar bunun adı da farklı. Yani geldiği yer farklı arkadaşlar. Koromatik yani de farklı destekliymiş arkadaşlar. Bu bilmiyorum ama çok farklı. Hem de renkler güneş kuşağı gibi. Şu tarafa bakın, güneş kuşağı. Ve arkadaşlar ben de bunu çıkartmak çok istiyorum ama bu efsanevili değil arkadaşlar. Bu arada bu savaş kutulardan çıkabilir arkadaşlar. Bu arada bu hem de bu da diğerleri de artık bunu da bile bu da değil. Bu savaş kutularından çıkabilir arkadaşlar. Bu karakterler artık 36 tane karakter oluyor ve ben oyunu bitirdim artık diyenler demesin. Çünkü yeni bir karakter geldiğini belli olsun. Çünkü bakın gördüğünüz gibi yeni karakter geldi.
No rest for the wicked.
Yani ben oyunu bitirdim, daha da oynamayın demeyin. Çünkü yeni karakterimiz geldi.
Nasıl ses sesleri?
Never too old to be a bit bold.
Evet arkadaşlar, Daryl'ın sesi değişti. Size hemen göstereyim.
Owned by a pirate. Roll the planks! Har, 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 yar! Yo ho, roll!
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben bunu dokundukça, ona dokundukça şey oluyor arkadaşlar. Bir şeyler söylüyor. Ben şu an dokunuyorum mesela.
That's how I roll! YOLO ho!
Dokunduğum için böyle yapıyor. Mesela diğerlerinde de olur.
Does someone here unfollow me? Hashtag no filter.
Emze'de de olur.
Eat my scrunchie! Hashtag loser.
Diğerlerinde de oluyor arkadaşlar. Bu arada Leon'un da sesini çok merak ettim.
Invisibility!
Sesi değişmemiş Leon'un.
Let's go!
Evet ama güzel. Çok güzel Leon'un sesi.
Time!
Sevdim.
I'm a comin', I'm a comin'.
Sessiz olan Spike sessiz.
Commencing assignment.
Sesli. Sesli. Sesli.
Let's go, come on, zip zip!
Sesli. Sesli.
So many specimens to discover.
Sesli. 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 Sesli.
Hashtag boring. Yeah!
Sesli.
Fly like an eagle.
Aa, fark ettiniz mi?
I fight for my ancestors. There is no death, only a change of worlds.
O yine sesi değişmiş. Bunun birazcık sesi değişmiş arkadaşlar.
My mind is clear.
Ne? Bunun
Mr. Bat says hi.
değişmemiş.
Tempest Florale!
Değişmemiş.
Your best is
Değişmemiş.
Oh yeah, turning up the boombox.
Değişmiş. Diğerlerinin sesleri değişmemiş arkadaşlar. Ben de şu an iki kişi oynuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu arada siz de bu taraf yapmak istiyorsanız, buraya geçmek istiyorsanız yani siz de para yatırarak geçmeniz gerekir arkadaşlar. Oyunu para yatırarak geçeceksiniz o zaman. Ama tabii sizin elmasınız varsa buna gidin. Buna yatırın bence. Ona yatırmayın. Diğer şeylere yatırmayın. Bence buna yatırın çünkü yeni kostümü almak istiyorsanız, yeni karakter almak istiyorsanız buraya gelin. Hem bunu da alırsınız, yeni kostümü alırsınız arkadaşlar. Size söyleyeyim yani arkadaşlar. Sonra Poco'nun hem de profili değişmiş. Gördüğünüz gibi şöyle ben bir Poco'nun profilini koyalım. Poco nerede? Bakın arkadaşlar, profili hem değişmiş. Arkadaşlar Poco'nun hem de biz tekrar Bibi'mizi koyalım. Bibi ablamızı koyduk. Ama ben Piper'ı mı koysam tekrar ya? Eski profilimi koyuyorum arkadaşlar. Piper'ı koydum. Ya da ben tekrar şeye koyayım ya. Bibi daha iyi arkadaşlar, biliyorsunuz. Bibi hem güzel. İkisi de destanslı arkadaşlar. Bu arada Bibi Piper destanslı arkadaşlar. Bu arada siz de fark ettiniz mi? Dynamike'ın şapkasının altında bir civciv var. Görüyor musunuz? Şu an arkadaşlar bana aksesuar çıkabilir. Bazı karakterlerime mesela buna çıkabilir. Buna da çıkabilir.
Sonra bunu da çıkabilir. Bence çıkacak bazı karakterlerime ama boş ver arkadaşlar. Siz onları düşünmeyin bir şey değil. Yani arkadaşlar bu arada arkadaşlar kulübe katılmayı unutmayın. Kulübe katılarak beni bulabilirsiniz. Hem de bunu da tekrar hemen bulursanız mesela büyük harfle yazın. Şöyle bir gelin. Büyük harflere gelin. Lo, Laro, Larut, Lo, R. Şöyle bir yazalım. R, R nerede? So. T nerede? Tamam. İşte bizim kulübümüzün şeyi burada diyerken ama ben bunları şey yapmışım, küçük olmuş bu taraflar. Lo, Lo, R. Şöyle yaptık arkadaşlar ve araya tıklayalım. Tamam. Ara. Bizimkisi bayağı bir gözükmüyor ki. Yok arkadaşlar, sizde gözükmeyebilir. Bir şey yazdım, yanlış yazdım galiba. Yo, her şey doğru. En iyisi arkadaşlar siz bulabilirsiniz. Bulun. Bulamazsınız bulamayın. Ama ben bilmiyorum, bulursunuz belki bulamazsınız. Siz Oyunda hem de güncelleme olarak hem de şu tarafa var. Burada bir tane tik işareti var. Ona tıklayarak buraya görevlere gelebilirsiniz. Şu an ben bunu yapamıyorum. Niye yapamıyorum bilmiyorum. Hem de bunu da yapamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapamıyorum ama bunu da niye yapamıyorum bilmiyorum. Şunu da böyle bir çıkartalım. Ben bununla oynamak çok istiyorum. Sizinle bu el yapamayacağız arkadaşlar. En iyisi arkadaşlar bu videonun burada sonuna mı geleceğim diyecektim de. Arkadaşlar bu arada ben de burada gizemli şeyim var ama alamıyorum. Gördüğünüz gibi şuradan bir 2000 taş çekelim şaka. <laughs> Arkadaşlar en iyisi haydi. Ba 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 bye bye bye.